Evet arkadaşlar, yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine video çekiyoruz. Uzun zamandır yoktum. Neredeyse dört beş aydır yoktum okul için. Tabii L G S oldum. Sonuçlar da açıklandı. Ne, ben size sonra söylerim sonuçları. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün saklambaç videosu çekiyoruz yanımdaki takipçilerimle. Şimdi Tuğba var, Zeynep var, Batuhan var, Hazal var, Kumsal var, Melek var. Bunlarla birlikte bugün saklambaç videosu çekiyoruz. Küçülmemiz lazım. Hadi küçülün şimdi.
Herkese selam.
<laughs> Şuraya bakın.
Çok çok kalabalığız. İyi aslında.
Küçülün bakalım hadi.
Küçülün. Oha lan ben, bana ne oldu?
Tamam, küçülün bakalım.
Abla avatarın çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar avatarlarımıza kaç puan verirsiniz?
Küçülün demeden herkesi küçüldü, bir tek bu kaldı. Kumsal küçül. Kaç kişi olduğumuzu bilmemiz lazım. yedi kişiyiz değil mi benle birlikte? iki, üç, evet tamam.
Evet. Muhtemelen sonradan gelen de olacak.
Heh. Kime be?
Sen.
Dur bakayım, ben, ben hiç ol, gönüllü olmak isteyen var mı bakalım.
Arkadaşlar öyle bir saklanacağım ki.
<laughs> Hayda, atlatıyorlar. Tamam.
Öyle böyle değil.
Melek ebe.
Ama ev tutması lazım.
Evet, ev tut Melek.
Allah beni hayatta bulamaz.
Bulanı banla. Evet, bulanı banlasın yoksa karışıyor. Ha tamam. O değişik kişiler de geldi, yabancılar.
Oo arkadaşlar yeni eve seçti. Bu ev çok iyi.
Ee, bulanı banla Melek, tamam mı? Hadi gelin saklanıyoruz. Söylediniz mi? Bulanı banlasın.
Söyledim söyledim.
Tamam dedi değil mi?
Evet.
O yeni katıldı da aramızda. Yeni takipçim bilmez belki. Bak benim takipçiler nasıl biliyor hemen. Benim takipçiler hemen nasıl biliyor.
Şimdi hemen şey yap.
Şimdi nereye saklanacağız ya?
Arkadaşlar iki gün önce bunları öyle bir trolledim ki.
Ev büyükmüş. Aa, ben yerimi buldum. Tamam. Ben saklandım. Hazal <laughs> git.
Saklanın saklanın.
Dursun söyle, ben saklanamadım.
Ben görünüyorum ama saçım siyah olduğu için, musluk da siyah olduğu için fazla belli olmuyor.
Ha, orası benim yerim.
Ama ben bence oturayım. Yoksa birden Elif falan gelirse banlar. Evet.
Abla nasılım ben?
Çok güzelsin.
Hiç gözükmüyorum bak. Hiç.
Ama yer birbirimize göstermeyelim. Ne olur ne olmaz. Şimdi Melek gelsin mi? Saklandınız mı? Sayıyor. Tamam sayıyor.
Gelmesin gelmesin.
yirmi. Dur. Ama sayma olsun bence de.
Karıştı ya.
Yoksa karışıyor. Melek de geldi bu arada galiba.
Saymasın. Arkadaşlar ben saklanamadım.
Hazal saklandı mı? Durumlar nasıl? <laughs>
Saklanamadım.
Batuhan yapacak bir şey yok. Ben çok kolay bir yere direkt saklandım. Yani hiç gördünüz zaten, hiç aramadım. Direkt saklandım.
Dur ben bir şey
Oha! İyiymiş senin ya kız. Geldi mi Melek? Evet, evde ayak sesleri var. Ay buraya.
O benim ayak sesim olmasın.
Ay gel beyaz biri. Bu kim? Benim yanımda beyaz biri burada.
Ben.
Ama aynı yer olmasın Batuş.
Tamam bir dakika.
Bak şurada beyaz musluk yeri var.
Biliyorum biliyorum mide burası.
Biri banlandı. Duydunuz mu sesi? Evet, birini buldu Melek. Gelmiş demek ki. Batuhan koşsaktan gelmiş Melek valla. Sesi bir açalım, biraz daha duyalım. Biri banlandı. Şu an bir kişiyi tek buldu Melek.
Arkadaşlar burada yer yokmuş.
Geliyor. Ses geliyor. Batuhan geliyor vallahi. Kim bulundu acaba?
Yer yokmuş orada. Ben hala saklanamadım, inanabiliyor musunuz?
Aa, biri daha gitti. Sen mi? Hazal. Hazal gitti.
Beni bulamadı.
Ve aa, şu an alt katı arıyor arkadaşlar. İyi yapıyorsun.
Arkadaşlar yatağın içine saklayacağım.
Çabuk çabuk gelecek şimdi üst kata. Şu an alt katı arıyor. Alt katı sakın inme bak. Üst kata gelecek. Aa, şu an iki kişi bulmuş. İkra mı o? Ha, kumsalla Hazal bulunmuş.
Arkadaşlar beni hayatta bulamaz. Bak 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 aşağı kat.
Göreceğiz. Aa, biri daha gitti. Melek iyisin iyi. Biri daha gitti. Üçüncü kişi de gitti. Kaç kişi kaldık? Evi sayma dört. Üç kişi falan kaldık. Batu, ben. İkra değil mi? İkra az önce İkra bulundu mu?
<laughs>
Ben bakalım hiç üst kata gelmedi. Ben hiç görmedim. Bu odaya da hiç gelmedi banyoya.
Arkadaşlar yemin ederim beni hayatta bulamaz.
<laughs> Göreceğiz bakalım.
Melek
Ben Hazal'ı görebiliyorum dışarıda.
Melek hiç üst kata gelmedi ha.
Hazal ben de cama gel cama. Abla. Vallahi. Lan ben, lan ben başka yere saklanmışım.
Ayak sesleri var, hala arıyor. Şimdi de tam buraya geliyor. Hiç buraya gelmedi.
Aa.
Hala alt katı mı arıyor? Üst katta değil mi? Ev benim olsaydı var ya, şu ışıkları kapatıp odanın açıp kapatırdım. <laughs> Hiç gelmedi buraya. Neredesiniz? <gasps> Aa! Aa, tam yazdım geldi. Ben gittim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dur dur, Melek burada. Evet geldi. Bakıyor. Baktı. Gördü. Gitti. Durdu. Tam göz gözeyiz. Geldi. Bakıyor. Ve gittim. Ya
Hile.
öyle böyle bir şey olamaz ya. Tam ne yapabilirim? Tam gelip
Arkadaşlar çatının üstünde hile buldu.
lan benim <laughs> üstümü ayarlayıp geliyorum bir dakika. <laughs> Buga girdi. Ya ben e, beni aslında tam tam gelmiyor gelmiyor. Tam yazdım geldi. Yoksa hayatta beni bulamazdı. Zor buldu onu da. Benim evimmiş burası. Kim kaldı kim?
Ben hem de çok gizemli bir yer.
Tek sen kaldıysan kazandın.
Herhalde İkra orada mı?
Evet.
E tamam, ben kazanmışım. İkra orada.
Batu kazandı, evi boşalt.
Dans ediyorum ben burada.
Benim bir takipçim yardım edin diyor.
Dans ediyorum evet.
Bu da buradaymış, tamam. Evi boşalt, kazandı artık.
Oh dans.
Bakayım tek sen miymişsin? Evet gel gel Batu gel.
Ha.
Aa.
Evet Batuhan helal olsun, kazandı ilk tur.
Teşekkür ederim.
Şimdi kazanan ebe olsun hadi.
Ben ebeyim arkadaşlar.
Biri daha küçüldü.
Ebe benim evi, evi sil.
Hayır kira tamam.
Ebe benim.
Ben de varım diyor. Dur diyeyim, videodayız.
Hangi evi tutsam?
Beni bulmadı ki. Bu var mıydı? Yoktu ki bu. Yeni geldi ya. Neyse yeni geldi bu. Yoktu ya.
Evet, yeni evi tuttum arkadaşlar. Yeni gelen ev premiumlu.
Tamam hadi saklanıyoruz.
Saklanan saklandım yazsın.
Gelin hadi. Çok başka kişiler geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu gerçekten ben Brokhaven böyle takipçilerim geliyor sonradan giriyorlar, bir şey de diyemiyorum. Oyuna katıldılar şu an. Şu an işiniz artık daha zor. Kaç kişiyiz onu da bilmiyorum. Batu Ebe. Şimdi Batu çok iyi biliyorsunuz. Çok güzel bir yer bulmamız lazım kendimize onun için.
Sizin için en kalabalık evi tuttum.
Evet farkındayım.
Yeni gelen.
Bakalım ne olacak? Dur dur bura olmaz. Bak. Kim kimi banladı? Yabancıları banlar mısın Batuhan?
Banladım zaten onu.
Saklanmayanları.
Evet. Zaten bunu
Ne yapacağız arkadaşlar? Dur saklanmadım hala.
Evet.
Biraz şey sesi kısalım biraz. Dur. Çok şey ses oluyor. Ama e, tabii banlanmadan da birimiz olması gerekiyor. Kaç kişi kaldı? Biraz bakayım sesi bir ayarlayayım. Tamam dur saklanmadım ben daha.
Tamam. Ben de o sırada telefona bakayım.
Ya ben çok zekiyim. Tamam saklandım.
Saklanan saklandım yazsın. Ha, tam yazdı birisi. Melek yazsın.
<laughs> Dur.
Yazın siz de.
Ben de saklandım.
İki. iki oldu şu an saklanan. Bu ev bu arada çok zor.
Sen de saklandıysan. Saklanmadım. <laughs>
Sen bence videoyu durdur. Bunlar saklanmıyor.
Tamam bize hepimiz bir saklanalım, açacağım videoyu. Evet arkadaşlar, başka birileri daha geldi Zeynep diye. O da katılıyor şu anda videomuza. Katılsın, sorun yok. Saklanmadınız mı Ayda? Saklanınca.
Saklanamamışlar.
Tamam geliyorum de. Habersiz gelme artık, saklanmaya yapacak bir şey yok. Bayağı bekledik. Kapattım videoyu da bekledim.
Geliyorum.
Evet, Batuhan geliyor. Yani e, şimdi kesinlikle ilk beni bulmayacak. <laughs> Ben bu. Şimdi hep beraber saklandık. Biri gitti. Evet, ses geldi. İlk ben olmadım, o da bir şeydir.
Kaçıyor.
Kaçanları şey yakalamak zorundasın. Üstüne basmak, banlamak zorundasın.
Kaçıyor, kaçma gel. Kaçma.
Kim kaçıyor? Kim?
Heh, anladım.
Kim be?
Şey, B C K hayatım oldu.
Aha, benim, benim sık takipçim o benim.
Şu dolaplara saklanan vardır bence. Aa, birisi elime geldi. Allah'ıma birisi elime geldi.
Aha, birisi dolapta ama eline gelip nasıl gidiyor ya? Kim o acaba?
Ya nasıl ya?
Evet, şu an nasıl katı arıyor. O kimse çok şanslı ha. Eline geldi geri gitti. Belki de birinci olacak.
Şuraya nasıl bakabilirim ben? S C ekranı olsun. Arkadaşlar ben onu sona bırakacağım. Şimdi uğraşamam onunla.
Ara Batu bakalım bulacak mısın?
Üst kat. Aha. En önemli yer orası.
Üst kata geçiş yaptı.
Yatakların içine de bakalım. Öbür siyah Hazal yataktan kazanmıştı. Evet.
Hala havai fişek patlatanlar var. Ses geliyor. <sighs> Ebelenenler, bulunanlar.
Arkadaşlar vallahi bulamıyorum. Helal olsun.
Daha böyle hızlı ara, güzel ara, bul hemen. Yani çok güzel yerlere saklandığımız için çok iyiyiz. Bizi asla bulamaz.
Bak şimdi ben ne diyeyim ya. Abi şöyle yerlere saklanmayın. O kim? Hiç gözükmüyor Nazal.
<laughs>
Hiç.
Hadi hadi uzamaz, uzatmadan ara. İkra görmedi diyor.
İkra biliyor nerede olduğunu. Elime geldi hatta, yemin ederim o ikraymış.
Bak İkraymış arkadaşlar yine gelen Batuhan'ın. Ara hadi.
Dur dur ben or- oraya gideceğim geri. Onu
Görmedi diyor.
gördüm ki ben onu. Elime geldi gitti. Çatıdalar bunlar.
Bakalım, çok heyecanlı.
Bulamıyorum.
Çok güzel saklanmışlar ha.
Çatıya bakacağım.
Oha.
Buraya hala hiç gelmedi. Evde hala biri yürüyor.
Ben şu an bahçeyi arıyorum.
Ayak sesleri var evde.
Çok çok büyük bir ev bu. Aşırı. Baksana spor şeyi bile var. Yani arkadaşlar.
Evet yani arkadaşlar bu durumlar böyle olabiliyor.
Evet arkadaşlar.
Bu durumlar böyle olabiliyor.
Evet.
Bu durumlar.
Ben ne diyeyim yani?
<laughs> Benim konudan sapma şeklim çok iyi değil mi? Bu durumlar böyle olabiliyor.
Onu yemem bak. Zaten Hazal öyle kazanmıştı. Artık yemem.
Ben de gittim. Güle güle.
Kim kaldı acaba?
Sen bir kişiyi tek mi bulmuşsun?
Evet Zeynep çok güzel saklanmış. Bakın. Hiç gözükmüyor hiç.
Burada da bir Zeynep var. Onu da bana.
Bu Havva. Var ya ikinci premium. Hiç gözükmüyor.
Ha.
Tatil.
Hazal Y T B kasanızı çaldı. Hazal gel buraya, seni geberteceğim ben. Neredesin sen?
Kim kaldı? İkra değil mi? Kim kaldı? İkra kaldıysa o kazanıyor.
Ben biraz şu ayak sesini kapatayım. Şimdi videoda daha çok çıkacak ses.
Melek bir de Melek. Melek'le İkra mı? Evet.
Evet Melek kalmış. Başka kim var?
İkra İkra bir de.
Bu kim ya?
Oo.
Bu bizim takipçi mi bu Havva?
Arkadaşlar bu ikisi çok fena sak.
Galiba. Evet arkadaşlar. Ee, şu anda nasıl profil diyor? Benim profilimi bulmuş. Ben varım işte. Güzel bir kız.
Bana bulamıyorum diyor.
Öyle bakmışım birine doğru.
Bak şimdi nasıl buluyorum.
<laughs> Şimdi Melek'le İkra kaldı. Ben de varım diyor. İki kişi kaldı şu anda arkadaşlar. Cart, cırt. Para. <laughs> Allah.
Yoklar. Gerçekten yoklar.
Birini bulmak zorundasın Batuhan, ikisinden birini. Pes edersen şey oluyor. Melek ve İkra kaldı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Batuhan, İkra ve Melek'i bulamadı. İkisi birinci oldular arkadaşlar. E, Melek'in turunda kim birinci oldu?
Ben
Batuhan birinci oldu. Batuhan, İkra ve Melek'i tebrik ediyoruz. Ben de çok iyiydim. Hep ikinci oldum. Hep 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 çok iyiyim yani. Evet, izlediğiniz için teşekkürler ve katılanlara da teşekkür ederiz. Hazal'cığım cart.
bir dans edelim mi?
<laughs> Hazal'dan size de teklif var.
Hadi dans edelim.
Evet hadi. Söyleyin, dans edelim. Video kapanışı.
Dans.
<laughs> Buraya geçer. Sıktılar.
Portakal gibi soydular.
Lar.
Kağıt gibi yırttılar. Brandayı muşambayı yırttılar. Limon gibi kızım seni
Sıktılar. Portakal gibi soydular.
Kağıt gibi yırttılar.
<laughs> Cart. Cart. Cırt. Yırt onu yırt yırt.
Yırt onu yırt yırt.
Cart. Cırt. Cart. Hazal arkamızdan konuşmuşlar.
Yırt onu yırt yırt. Darılmam kocacığım.
Ben koyayım.
İnan ki sana. Kuma getir. Orta.
Cart. Cırt. Cart. Cırt.
Don't pause. Press play. Don't pause. Press play.
En kalitelisi de bende var.
What?
En güzel kızlar benim takipçilerim. En güzel kızlar benim takipçilerim.
De bende var.
Bende var, bende var, bende var.
Neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby bin dolar.
En güzel takipçiler bende var.
Kız dedi bana.
En güzel takipçiler bende var. Bende var.
En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var.
güzel takipçiler bende var.
Var.
Var. Aa, en güzel takipçiler bende var.
En sarışınlar bende var.
kalitelisi de var.
En kalitelisi de bende var. Bende var. Bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby bin dolar. Partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende T L var. Araç var bende turbo var. Senin eski manitanda Clio var.
En güzel YouTuber bizde.
Aradım manitayı açtı tele. Abisi açtı.
Ay canım benim ya.
Baba delinin biri. Bebeğim sonra
Evet arkadaşlar, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Evet arkadaşlar, beni bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Bir saklambaç videosunun daha sonuna geldik. Siz de katılmak istiyorsanız e, istek atın. Roblox ismimi videonun altına etiketleyeceğim, tamam mı? Kanka yeter artık Hazal'cığım, şarkılarını yeter artık. Tamam mı? Roblox ismimi etiketleyeceğim. Tamam, Hazal bir şarkı daha göstersin. Etiketleyeceğim Roblox ismimi. Hemen istek atın, siz de katılın. Ee, bir iki güne de Robux çekilişi yapıyorum. Game Pass yapın. Hepinize Robux var. Canlı yayın açak diyor. Bakarız ona da. YouTube'dan açabilirim. Abone olun siz.
Şu an hiç bilmiyorum. Hep Sezen Aksu dinliyorum. Kız tamam, beni de söyletiyorsun, kapat.
Seni çok özlüyorum.
Takipçim de tabii ki iyiydi. Bu sefer mi Deves'teyiz?
Bunu bir daha çekelim evet.
Bakarız. Evet arkadaşlar. Beni bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hepinize koskocaman bay bay. Teşekkürler.
Ben
Beğenirsem ona gel yaparım. Bizim takipçilerin sözü geçiyor. Ben gelirsem onu hep kaparım. Çağırdın kızlar neredeler Osman? Buradayız bak.
Taşta onlarca destan.
Bak buradayız.
Para ver bana.
<laughs>
Al abla sepet.
Görüşürüz. Teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın. Bakalım. E, şimdi kapatıyorum. Çok iyi videoydu. Helal Batuhan birinci oldun. Melek ve İkra da çok iyiydi. Hazal'la ben de çok iyiydik. Yine de iyi ilerledim. Bununla niye oynuyoruz? Bu ne? Dur herkese vereyim bari. Bu çocuk nasıl bakıyor? Çocuğa bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Ne oluyor lan burada? En güzel YouTuber bizde var, Pro Gizem. En güzel YouTuber bizde var, Pro Gizem. Teşekkürler Melek. Hadi bay bay. Hepinizi çok seviyorum.